Ha, zil çaldı.
Bitti.
Ay, hangi soruydu acaba bu ya?
Ders bitti. Bakın.
Hmm, hangi soruydu acaba?
Ders bitti.
Kader, Kader,
Hmm.
Kader.
Efendim. Ay.
Eve yetişmemiz lazım.
Hı.
Yaptın mı?
Tamam. Evet evet yaptım yaptım.
Tamam hadi gidelim.
A mıydı B miydi o soru? Ben, ama e, o soru
Hadi kanka gel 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 gel.
Kader.
A mıydı B miydi? Ben onu unuttum işte.
Aa, aa.
Gel. Kader. Gelsene bir bakalım şuna.
A mıydı?
Gel bakayım. Hangi soru şu mu?
Bakayım.
Ya bir şey diyeceğim.
Sen oradan formüllere bak.
Siz son notları alabildiniz mi?
Ben bu soruyu...
Ben kızlar.
Evet ya, ben de alamadım.
Ay ben de almadım.
Ben son bir satırı alamadım.
Lanet.
Bende var ama.
Aa, bir yanlış yapmışım. Hocam.
Ben neredeyse iki üç ben neredeyse iki üç
Müdürüm, müdürüm, müdürüm.
Ya.
satır alamadım.
Ala, kanka al al.
Ben bir tane soruyu
Ben aldım al.
Heh, dur.
yapamadım sadece.
Bakayım.
Al bak bu.
Tamam sağ ol yazdım.
Elif bana da Ela bana da göstersene.
Aa bunu da e, al bak bu bu.
Ela,
Ben yazdım.
Hı.
Ela bir kağıdı versene ya.
Hı.
Ela, kağıdı versene.
Tamam al al.
Heh, heh, tamam.
Yere koysana be şuradan. Alayım oradan.
Arkadaşlar benim hepsi doğru.
Asal. Ay aferin.
Haberiniz olsun benim hepsi doğru.
Hadi artık gidelim.
Vallahi gece gündüz çalışma böyle.
Otobüse beş dakika var. Otobüse beş dakika var. Hadi. Çabuk.
Ya şunu yazmam gerek ya. Ne kadar hızlı
Otobüste
Ben
gidiyorsunuz.
kazarsın, yazarsın.
bisikletimi alacağım. Ben bisikletimi alacağım.
Öf.
Ay yoruldum. Bisikletle gideceğim ben.
Kader gel Kader.
Efe biz iyi ki bisikletle gidiyoruz ya.
Ah. Ah çok yoruldum. Ah.
Bisikletinize binin hadi.
Ah.
Hadi gidiyoruz.
Ah. Ah geldim.
Havalimanı.
Ben gittim, havalimanındayım.
Ah. Ah.
Ah ben de geldim. Hadi.
Gel.
Ben de geldim.
Hadi çabuk çabuk.
Çok yoruldum.
Valizleri alın gidiyoruz beyler bayanlar.
Koş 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 koş. Bavul alın bavul alın bavul alın.
Ah.
Bekle.
Beyler bayanlar ben V I P kartımı almayı unuttum.
Ben almadım. Bir şey olmaz.
Ben aldım aldım ben.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah.
Yürü yürü yürü.
Yatılan.
Kızlar kızlar gelin gelin çabuk binin çabuk binin.
Ah hadi beyler. Hadi hadi.
Oh! Efe, Efe, Efe.
Gelmiş gelmiş. Efe çabuk.
Çabuk.
Efe.
Efe
Efe
Efe,
çabuk.
çabuk.
Efe çabuk hadi.
Efe.
Geldim geldim geldim.
Efe.
Ben o, biniyorum ben bindim.
Efe kartını çıkar.
Hadi Efe gel, Efe, Efe gel.
Ben de.
Durun.
Ya.
Efe dokuz saniye çabuk.
Çabuk gel.
Gel gel.
Hadi Efe.
Efe Misin?
Şuraya aynı yere oturduk. Gel gel.
Efe?
Kalkıyor,
Aa, Efe
Efe gelemedi,
gelemedi.
gelemedi.
hayır.
Please be seated and fasten your seatbelt
Dur arayalım
Bekleyeceğiz
as we will
Efe'yi.
artık.
take off shortly.
Olamaz Efe.
Alo Efe. Bir dahaki uçakla gel.
Efendim. <laughs> Bir dahaki uçağa beş dakika var Berfin.
Hadi oturalım gelin.
Ela gel oturalım biz yan yana.
Tamam.
Durun
Tamam gel.
Orada oturmuyor.
bekleyin ya.
Arkaya geçelim. Bu sefer burayı kiralayamadık.
Ela gel.
Kader gel.
Ya bizim burası.
Nerede? Ha, geldim.
Ya. Bir dakika ben hemen bir gözden geçeyim.
Ben şuraya koyuyorum acı.
Kader.
Of.
Gel şu bilgisayardan bir şey izleyelim.
Ben şu yazamadığım satırları hemen geçireyim.
Şuna bir bakayım. Dur şuradaki programa bakacağım.
Kader.
Ben bir tuvalete gidip ben bir tuvalete gidip geliyorum, okey.
Okey.
Bir de Efe'yi arayayım. Alo Efe, geliyor musun? Bir dahaki sonraki uçakla gel bak. Bizim varmamıza bir saat kalmış. Şimdi gelirsin.
Yok yok. Ben şimdi bisikletimle büyük çabalarla gidiyorum.
A mı B mi? A mı B mi?
Aa onunla gidemezsin ya.
Lan bu A mı B? Ben bunu
Ela.
Ha, efendim alo.
Bir şey diyeceğim. Ben şimdi buraya havalimanına geldim
Dede.
Lan gelmişiz lan gelmişiz biz.
bisikletimle, siz yok.
Aa hadi iniyoruz. Ela. Ela Efe'nin
Dur biz
Gelmişiz gelmişiz.
peşini bırak, hadi iniyoruz.
geldik. Şimdi uçak biraz sonra gelir.
Hadi ya bir neyse.
Hayır hayır. Ben bisikletimle geldim.
Ha tamam tamam tamam.
Bisikletinle mi?
Bekliyorum sizi.
Uçakla daha yeni iniyoruz. Nasıl bisikletle geldin?
Bisikletle gelmiş.
Nasıl geldi bu bisikletle ya? Ay Kader çekilsene be.
Efe gitti.
Aynen. Nasıl geldi?
Biz uçakla bir saatte gelemedik ya. Neyse. Boş verin. Ah. Hadi bakalım Efe nasıl gelmiş bir bakalım.
Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers
Efe.
Durun bekleyin.
traveling on flight T A one oh one.
Ben sizi buradayım buradayım.
Please have your
Neredesin ya?
Durun.
boarding passes ready.
Aa senin burada ne işin var?
Neredesin? Hah buradasın. Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Aa, koş. Evimizi çok merak ediyorum.
Ben de. Ay yemekleri ben yapacağım ya. Yemekleri ben yapacağım.
Bak bak.
Aa, evi toplayacağım, bulaşıkları yıkayacağım.
Bisikletle akrobastik hareketler yapmada bir numarayım. Bisikleti havaya kaldırıyorum be.
Aferin. <gasps>
Şimdi bir oda ayrımı yapmalıyız.
Ee, biz dört kız nasıl yaşayacağız?
Ee, biz dört kız nasıl yaşayacağız?
Evi açar mısın?
Ee, tabii.
Gel gel kanka.
Aa bakın.
Bırak.
Ay, aa,
Ben ilk baş odaları ay- ayırıyorum
Tatlı.
Çok güzel.
hemen.
oda ayrımı
Aa bakın.
Ben bulduğum her şeyi
yapmamız gerek.
Şimdi burada biz Rüya'da
giydiğim için size
Oda oda.
yatarız.
yiyeceğim.
Oda ayrımını yapalım, sonra tatlıları falan yeriz.
Şimdi bakın. Ee, Rüya'yla biz burada yatarız.
Efe.
Nerede?
Biz Berfin burada yatarız.
Burada.
Siz gel. Gel gel gel. Ee, Efe'cim seni alt kata bir çek kata alalım. Siz kız ikiniz burada yatarsınız.
Bruh.
Okey?
Efe. Sen kol.
Efe sen çekyatta yat bence.
Ya niye itiyorsunuz beni?
Ya gel. Alara gel kanka.
Berfin gel, biz burada yatacağız.
Geldim.
Berfin.
Bekleyin ya. Bir şey diyeceğim.
Siz burada yatın.
Ben
Küçücük yatak ya. Bu ne?
ben koltuktan yatacağım ama şeyde yatabilir miyim? Hani şeyde burada. Balkonda yatayım mı?
Balkonda yatabilirsin.
E, tamam yat. Serin serin yatabilirsen yat.
Yat yat, bir şey olmaz.
Rahat edeceksen yat.
Berfin sen yer yatağı sersene.
Tamam. Yer yatağı sereyim sana. Dur bakayım neredeydi yer yatağı? Bulursam çantamdan. Dur bakayım. Bulamadım ki yer yatağımda ya. Heh, buldum tamam.
Ay odada bilgisayar da var kanka.
Al bakalım yat burada.
Sehpanın üstüne niye koydun ya?
Oradan yere indir sen de. Dur yeni bir tane daha koyayım.
Bekle.
Al. Hadi gel Kader, biz de yerlerimize geçelim artık.
Heh, tamam ben tam bana göre burası.
Tamam.
Yerleşelim.
İstersen bak şunda da yatabilirsin. Dur bekle bak şurada. Aa yere düştü.
Üstümüzü giyinelim o zaman biz.
Bekle.
Değil mi?
Aynen.
Koyacağım.
Buraya yemekleri hazırlarız.
Bak istersen şurada yat bak dur. Sana ayarlayacağım şeyi. Ha, tamam burada da yatabilirsin istersen.
Hmm.
Bak bunu da serdim buraya.
Heh, tamam ben böyle olacağım. Ben aşağıda yemekleri hazırlıyorum.
Ay Alara gel. Ay, burası niye açık be?
Bak.
Şuraya yere koyayım.
Üstümü değiştireceğim. Ben üstümü değiştireceğim.
Ben de değiştim.
Üstümdeki tişört çok şekil değil mi?
Efe çıkar mısın? Üstümüzü değiştireceğiz.
Tamam bekle aşağı ineyim. Aa kapı kapandı.
Ya dur ben sana yardım edeyim.
Bak ben buraya şeyleri, yemekleri koyuyorum.
Şöyle smoothie'leri yapayım.
Sen ee, şeye götür, tamam mı? Masaya götür Efe.
Efe! Efe sakın yeme onları. Duydun mu? Sen normalde hep yersin.
Aa Kader ne ara aşağı indi?
Şimdi indim canısı.
Her şeyden birer tane yapıyorum.
Ben de saçımı da açacağım ya.
Kaç kişiyiz evde biz?
Beş kişiyiz. Ben her yemekten yapıyorum.
Ay.
Yeni tarifler deniyorum.
Ay ne güzel burası ya. Şurada klima var galiba, açık mı? Ben şuradan lavaboya gireceğim ya.
Ve çorbaları da yapıp bitiriyorum.
Çok güzel.
Tamam. Şuradan bir ellerimi de yıkayayım.
Kadercim, bana e, şey içecek yapmakta yardım eder misin?
Efendim?
Ben yapayım mı?
Ya yaptım zaten. Yok yok hayır yapmayın. Yaptım ben orada hepsi.
Ha tamam. Okey.
Çorbaları, çorbaları alayım götüreyim.
Tamam. Kaç tane çorba yapmışım ben?
Evet biz geçelim.
Bir baksanıza.
Şimdi iki tane, iki tane yapmışsın galiba.
Bir tane de burada var. İki tane daha yapacağım.
Edebilir,
Ee,
Ne olur ne olmaz. Efendim Alar, ne oldu?
Ben geliyorum.
yardım edebilir mi istersen?
Yok, sıkıntı değil. Yani sen sadece yardım olarak şu içecekleri, çorbaları falan götürebilirsin.
Tamam.
Tamam. Bir tane de ben alayım şuradan. Herkes oturacağı yeri seçsin ve otursun. Ben şurada mı otursam? Ben şu kenarda oturacağım.
burada oturacağım.
Ben bir tane çorba
Ben de geliyorum hemen.
Ama keşke pilav yapsaydın ya.
içeceğim.
Pilav yok mu?
Aynen pilav.
Pilav iki tane yaptım. Herkes pilav mı yiyecek? O zaman hemen.
Ben
Ben
Ben yiyeceğim bir tane
yapabilirim pilav
ben
pilav.
hemen.
yemeyeceğim ya.
Kimler çorba içecek?
Eren sen makar aman. Efe sen makarna yiyecek misin?
Evet.
Ben yaptım pilavı.
Tamam, ben kendime bir tane pilav yapmıştım zaten.
Ha tamam. Ay ben bir tane istiyorum ya pilav.
Ya Efe hala bir şey diyeceğim. Sen neden bizim aramızda oturuyorsun?
E otursun, ne olacak?
Biz kankayız yani.
Işığı açsana.
Ayıp oluyor.
Işığı aç, ışığı. Kader.
Hadi kapanmış.
Işığı kim kapattı?
Kader kapattı sanırım.
Kapattım yanlışlıkla kapattım.
Ya ben şuraya, ben burada oturuyorum ya.
Bu kadar yemek yemeyecek.
Hadi başlayalım
Pilav.
Ben de şuraya oturayım.
hadi.
Ya bekleyin. Bir, bir tane pilav yapacağım.
Tamam.
Oh içli köfteyi de severim.
Ay, içli köfte de bitti. Durun ben bir içli köfte yapıp geleyim hemen. Ela, şuradaki içeceği de götürsen içeri ya. Ben de şuradan bir tane içli köfte yapayım.
Ben dışarıya çıkıyorum haberiniz olsun.
Ay ben Allah. Tamam. Ben yiyeyim şu pilavımı.
Tamam, şuradaki içeceği de alalım.
Bir dakika ben ilaçlarımı içmem lazım.
Çorbamı da içeyim.
Ben unuttum ben. O kadar salak kafam var ki.
Ama vallahi şunu yiyeceğim, çok güzel.
İçli köfte yiyecek. Yaptım tekrar. Bak sıcak sıcak.
Ben yerim.
Al bakayım Ela, sen ye.
Ben de yerim.
Bayağı bir şey yedik ya.
Ben de yerim. Dedim ama neyse.
Şuradaki meyve suyunu biri içiyor mu?
O benim meyve suyumdu.
Yok yok
Sen
Şu ben şunu
içmeyeceğim ben.
Yo, ben başka
İçin
içeceğim o zaman.
yaptım.
isterseniz.
Ben şuradaki suyu içeceğim.
ne yapıyorsun? Patates kızartması mı?
Oh çok güzel.
Evet.
Ben kendime şuradan bir tane tatlıları nereye koydum? Ha dolapta.
Tatlıları e, birazdan yeriz.
Tamam biraz sindirelim
Oh.
Ben tatlı
yediklerimizi.
Allah elinize sağlık.
yemeyeceğim ya.
Yemekler çok güzel olmuş.
Ellerimize sağlık. Hadi bakalım.
Çilekli tatlı sakın yapmayın. Benim alerjim var, haberiniz olsun ha.
Burada birazdan yatalım bence.
Tatlı sakın yapmayın.
Bence yatmayalım.
Ay daha sabah ya. Biraz sonra denize girelim.
Bence havuza girelim. Havuza girelim. Ay havuz nereden çıktı ya? Denize girelim.
Biraz sonra girelim ya onu.
Ha.
Biraz sonra girelim bence.
Ay bakın orada jet skiler var.
Ay dur.
Ay hadi üstümüzü değiştirip onlara binelim.
Durun mayolarımızı giyelim. Mayolarımızı giyelim. Gelin.
Ha, ben giyelim. Koş koş.
Ben yukarıda odamızda giyineceğim Kader. Sen de gelirsin. Ay.
Tamam ben de gel geliyorum.
Kader. Orada uçuş şey vardı.
Alara nereye gittin? Ha gel.
Geldim geldim.
İnşallah çok güzeldir.
Ben şunu giyeceğim valla.
Kader dur.
Rüya'nın iki dakika videoyu dursana.
Ben giydim.
Ben de giydim. Geliyorum.
Rüya.
Ay!
Gelin gelin.
Hadi atladım.
Cumhurlar
Ay çok soğuk.
çok güzel. Ama biraz da soğuk.
Hadi otur Kader.
Evet çok güzel.
Bizimle kal. Gel.
Kader arkama otursana.
Gidelim.
Neyse. Efe oturdu.
Hadi gidelim.
Ay ben biraz garip oturdum ama.
Gel.
Dur ben şeyi kapatalım.
Gel gel.
Ay Rüya dur dur arkana oturayım. Aa, ben bu zor kullanıyorum yalnız. Aa!
Kader.
Gel gel. Aa, deniz var şurada.
Ben öyle oturuyorum. Bana biri yardım etti.
Aa, Kader!
Gel.
Kader! Kader ne oluyor?
Gel gel.
Kader bize çarpacak.
Belki. Ya.
Kader ne oldu?
Ben buraya
Dur
Allah.
oturacağım.
yavaşla.
Allah cebimde gülen seni kadar
Kader ne oluyor?
Otur buraya.
seni Berfin'e üfle ya Rabbi ya Rabbi.
Ay.
Kader. Kader gel arkama otur sen de. Kader arkaya otur.
Gittin. Ulan nereye gittin?
Arkaya otur Kader.
Ya buradayım, buradayım. Buradayım.
Nasıl oturuluyor?
Aa,
Atlayın.
Bari ben de normal oturayım.
Tamam.
Delme. Delme.
Gel.
Havaya.
Göklerde gibiydi.
Ay, su buz gibi.
Barbie'lerle geziyordum.
Ay, oturamıyorum dur.
Ay, ay çok iyi bir şey arkadaşlar bu.
Heh.
Merhaba Efe.
Efe gelsene şurada beni bir sür be.
Allah ıslandım ya.
O çok açık ya.
Kader gel sen sür bari.
Ya geri dön lütfen, geri dön. Geri dön.
Sürüyorum. Sürüyorum.
Hadi doğru düzgün süreceksin inşallah. Açılalım biraz daha. Çok fazla girdik.
Allah inşallah burada düşmem. İnşallah burada düşmem. Ay.
Bak şimdi hareketime gör.
Woo!
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Çok güzel.
Gelsene. Nereye gidiyorsun?
Aa, aa, düştüm yine.
Gel buraya.
Neden nereye gidiyoruz?
Aa! Dur Kader düştüm Kader.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi? Sen bin arkaya.
Kader düştüm gel Kader.
Tamam ama başka bir tane binelim.
Tamam, şey yapalım.
Arkadaşlar ben geldim. Bekle geliyorum.
Gidelim oraya.
Gel. Gel. Gel yüzerek gel.
Ay!
Gidemiyorum. Bozuldu.
Ay dur. Dur binemiyorum.
Bozuldu ya. İn bakayım.
Çıkamadım. Heh, tamam gidelim.
Alara yani bindiğin her şeyi
İleri gitmiyor.
Atlama sakın.
bozuyorsun.
Dur dur dur. İnme inme inme.
Hadi gel açılalım biraz.
Dur dur dur.
Çok açılmayalım. Çok iyi duramıyorum ayakta.
Sen.
Çok sarsılıyor.
Heh, tamam tamam.
Geri dönelim.
Ben gidiyorum.
Efe, ne haber Efe?
Nereye gidiyorsun? Bak şunun yanına gidelim.
Ay! Ay!
Ay, ay az daha çarpıyordum Efe yapma.
Ya yavaş.
Ah,
Ay!
Aa, lütfen yavaş gel.
ver Kader dur, Kader dur. Geriye dön.
Aha.
Kader geriye dön, bir şey gördüm orada.
Yalnız kanka burada frenler tutmuyor.
Ben ona bineceğim.
Kader
Tamam bekle dur.
Yalnız frenler
Hadi
geriye dön Kader.
tutmuyor sana söyleyeyim.
gidiyoruz.
Biz birazdan çekeceğiz. Lan
Kader dur.
Allah.
Efe gel, frenleri tutmuyor. Lan frenler frenler tutmuyor.
Kader dur. Kader dön geri dön.
Frenler tutmuyor.
Aa, uçuyor bu. Aa.
Kader dur. Kader gitti vallahi ben atladım.
Allah bak. Arkadaşlar yardım edin, benim frenlerim tutmuyor. Efe yardım et bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizimkilerin
Kader, Efe,
Aa, bak nereye gidiyor.
yanına gitsene Ela.
Alara, Ela hepiniz buraya gelin.
Bizimkilerin yanına git.
Tamam.
Kader, Efe, Ela ve Alara herkes buraya gelsin.
Geliyorum.
Burada bir tane vatos var.
Yemin et.
Yemin ederim gel buraya. Bak. Suyun içine dalman lazım onu.
Nerede Botos?
Şurada.
Çok güzel.
Oo,
Buraya gelin. Ay.
Gidiyor.
Efe.
güzel.
Alara ve Ela neredesiniz?
Buradayız, buradayız. Buradayız.
Aa, orada bir korsan gemisi mi var?
Korsan gemisi nerede? Aa.
Bakın.
Efe.
Ben oraya gideceğim.
Ben oraya kadar yüzemeyeceğim ya. Çok kötüyüm şu an. Ayağıma da kramp girdi. Zor duruyorum ayakta şu an. Zor yüzüyorum.
Bekle bakayım bir dakika, ben şunu kucağıma alayım.
Aa, gel. İnşallah ayağımıza kramp girmez ya.
Ay.
Hmm.
Ay.
Ya dur.
Vallahi zor çıktım. Bir git bakayım, inşallah düşmem şuradan.
Kızlar buraya gelmeyin, burası çok derin.
Allah vatosucu. Aa!
Kızlar buraya gelmeyin, burası çok derin.
Lan! Ayağıma vatos tuttu.
Bir şey olmaz, ben yüzeceğim.
Yardım edin. Yardım
Korsan
Oraya gidemeyiz biz
edin.
gemisi var.
de. Ne?
Alara gel yüz.
Ay.
Ay. Aa.
Aa, ayağıma kramp girdi galiba. Aa!
Gel seni sırtıma alayım dur. Gel bin sırtıma.
Bir şey diyeceğim. Aşağıda bir şey var.
Telefonu unutmuşum ya.
Gel.
Aşağıda bir şey var Efe.
Gel. Ay.
Gelsene. Şeyin kopan parçasıymış geminin. Ben çıkıyorum şeye, gemiye.
Şurada bir yerde korsan gemisi vardı ya. Kaybolduk. Ay şurada.
Çıkamadım ya.
Gelin gelin.
Nerede bunlar?
Geri dönsene işte.
Efe bence geri dönelim. Gel ben bir
Ya diğer taraftan geri dön Ela.
Suya da giremem.
otur. Geç öne.
Tamam bekle dur.
Bunlar kim?
Yüzüyorum.
Ela diğer taraftan geri dön, bak ev orada.
Oh. Bekle.
Kızlar!
Kim o ya?
Geriye dön, geriye geriye.
Kızlar!
Durun bizi bekleyin.
Gelin oğlum gelin. Alara, Ela
Tamam
Gel, gel.
siz kaderin.
gidebiliriz.
Efe sen kaderin oraya git.
Gelsinler bana geri gel.
Biz geri dönüyoruz.
Gel.
Bir dakika gidemiyorum ha.
Efe gel. Kanki ne haber ya?
İyi ya.
Siz orada cehenneme kadar yolunuz var. Biz eve doğru yolumuz var.
Dur geliyorum.
Efe birazcık salak gibi kullanmış
Bir dakika.
Berfin'in mükemmel
olabilirim.
Bir dakika kızlar durun.
Berfin'in mükemmel sürüşüyle ikisi de denize düştü.
Durun kızlar. Gelin. Oturun.
Heh.
Şuna oturun.
Erkeğin yüzünden değil mi?
Rahat gidersiniz. Bir dakika şuradan
Ama ben artık giremem. İlacımı evde unutmuşum zaten.
Biri
Aa, ben
Atladınız mı? Niye atlarsınız ya?
biri beni sürsün.
Tamam geldim gel. Otur buraya, benim özel araç bu. Gel.
biz eve gidelim ya. Çok su yuttu valla.
Efe gel, bu benim özel araç gel. Özel kiraladım.
Ay.
Yok.
İlla ona mı bineceksin ya?
Ay.
Yok ya.
Ay hadi. Oh.
Yok. Hayır ya.
Ya bir şey diyeceğim, ben ayağımı hareket ettiremiyorum. Çok kötü kramp girdi ya.
Gel gel. Seni bir ben bir şey yap, bir
Hı.
Uy.
duş al, bir şey yap.
Açılalım birazcık.
Şuradan çık.
Woo!
Ay gel, nerede? Tuvalet nerede? Ha.
Şimdi düşeceğim.
Şurada şurada gel.
Aa! Berfin düştüm.
Benim burada bir duş varmış.
Ay ne ara düştün ya? Dur geldim.
Ben şurada yapacağım.
Gel. Efe gel.
Ay.
Otur da geri dönüyorum. Tamam mı?
Ay ben biraz garip durdum ama.
Bir şey olmaz. Hadi geri dönüyoruz. Sen... Kadercim çekil oradan.
Ben Rüya söyle. Berfin'e söyleyeyim de.
Tamam bence bu kadar yeter. Şey yapsın.
Berfin! Berfo!
Ne oldu?
Derya! Berfin!
Sen çık oradan.
Vuhuu!
Ben şunu bırakayım. Ne oldu?
Berfin!
Ay.
Berfin olan ama Berfin olmayan Berfin. Hadi. Ne haber?
Ne oldu? Sen mi sür? Sen mi bineceksin?
Efe nerede? Efe nerede? Efe nerede?
Efe şey eve bıraktım.
Nerede? Bizim...
Gel otur şuna. Geç şuna.
Ha gel biz gidelim.
Süreyim azıcık.
Bak gel biz gidelim, onları boş ver. Yalnız inşallah yüzüme su gelmez.
Canım gelecek bu kadar artık bir şey olmaz.
<laughs> Kanka ben ilacımı evde unutmuşum var ya. İlacımı evde unutmuşum.
İlacını mı? Unuttun mu?
He.
Bir şey olmasın sakın.
Unuttum. Yok yok bir şey olmaz bir şey olmaz.
Dur dur.
Uyuyalım artık. Uykum geldi benim de.
Kader hadi şey yapalım biz de geri dönelim. Çok geç oldu.
Ay bak geç oldu, hadi gidelim. Aynen ben hadi gidelim kanka.
Rüya ama Berfin bana yer yatağı yapabilir misin yine?
Tamam yaparım.
Yapacağız.
Aa, iyi misin Kader?
Ay, düşürdüm. Düşürdüm az kalsın.
Bekle dur. Ay yere düştüm.
Ela sana yer yatağı yapsın. Efe.
İyi.
Yer yatağın nerede bilmiyorum.
Dur dur ben. Ee, tamam bir dakika ben.
Dur ben içeri geçip üstümü değiştireceğim. Mayomu değiştireceğim.
Ya bir dur.
Dolasın.
Aa bak bence bunun üstünde yatabilirsin Efe'cim.
İşte Efe uçurtmaya gitti bir yere ya.
Kanka. Kanka Efe nereye gittin lan?
Ha gel.
Ay elektrikler mi kesildi?
Aa bak bunun üstünde. Elektrikler kesildi ya.
Eren bak şurada yatacağım.
Elektrikler mi kesildi?
Ha, Efe.
Bilmiyorum elek...
Of.
Oo.
Ya tamam elektrikler kesildiyse uyuyalım.
Yo elektrikler kesilmemiş, aşağının ışıkları açık.
Aa bir şey diyeceğim. E, Ama elektrikler kesildi yarın. Şey, e, E B A'daki ödevleri nasıl yapacağız?
Ee,
Biz bir yol bulup yaparız ya.
Ya bazı ışıklar açık, bazı ışıklar şimdi kapatıyorum ben.
İnşallah.
Neyse, yaparız bir şekilde ya.
Ben uyuyorum, iyi geceler.
Mum ışığıyla yaparız gerekirse. Çok karanlık oldu ama. Zaten gece oldu bir de.
Tamam kanka biz aynı şeyi giyelim. Gel.
Tamam.
Hazır mısın Kader? Yatıyoruz.
Ben bunu giydim bence sen de bunu giy.
Hadi ben uyuyorum.
Ay
Ha, giydim artık ya boş ver.
İyi geceler canım, iyi geceler.
Ela öyle üşümez misin? Üstünü açıklama.